Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yanımda Nehir var. Hoş geldin Nehir.
Ve hoş bulduk Sefa. Arkadaşlar bugün e, tekrardan Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik.
Dur bir saniye, ben karakter değiştireceğim. Elmas kapmaca mı oynayacağız? Benim canım çok azaldı. Ben biraz şurada saklanacağım. Ben öleceğim, dur.
Hayır, ne yaptın Cin?
Benim oyun kastı ya.
Benim de. Allah, çok kötü oldu Cin. Doğmazsan öldük biz.
Arkadaşlar bizim oyun bazen kasabiliyor. Sefa köşeye çekildim ben.
Hayır internet, hayır.
Yapma, geriye gidiyorum ben. Abo bize pusu kurmuşlar.
Evet arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik.
Benim canım çok azalıyor ve oyun çok kasıyor.
Hayır Nehir.
Öldüm.
Ama bu yeter.
Bu arada ama şeyi varmış ha. Benim de süper gücüm yok ya.
Nerede? Hayır hayır. Hayır. Ya bu.
Neyse aldım. Abi bu sefer kaybettik ya. Bu nasıl oyun Allah aşkına? Ah! Karı olacağım ne dedi duydum. He.
Abi şaka mı bu?
Çok battık ya.
yedi yüz canla kaybetti ya.
altı yüz altmış üç canlıyım. Bu bunun da ama pususu var ya. Her yerde pusu çıktı.
Öldürdüm.
Ben Allah. Ananı ya.
Ama yeter abi bu.
Bu onun çok güzel şeyi var. Taha çok güzel oynuyor. Mahvolduk. Cin aferin sana elmas aldım. Taylan. Taylan. Şşt. Çık oğlum sana. Boğunun hepsi ha. Hepsini boğ yaptı. Her yerde boğunun tuzağı var. Ben alta girdim. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ödül avı mı oynayacağız?
Evet arkadaşlar.
Geldik.
Ama internet.
Ya bu internette bir sorun mu var? Buradaki herkes yakından olduğu için ben bir de uzak.
Vurdum.
Herkes uzaktan, ben yakındanım arkadaşlar.
Yanlış karakteri seçtim.
Biliyorum, bunu seçmeyecektim. Uzaktan bir karakter seçecektim. Ama bu daha iyi oynuyor diye bunu seçtim. sekiz biti seçseydim keşke.
Kim ben?
Evet.
Yok, Brock bu, bu. Brock ödül avında en iyi karakter.
Nereden biliyorum?
Yani ben en iyi bununla oynuyorum.
Ben yakından karakteri seçtim ya. Burada da kaybediyoruz. Onlar yedi, biz onuz.
Yo, biz kazanıyoruz şu anda.
Onun.
Beraber.
Ölme Erfan. Seni öldürmelerine izin vermeyeceğim. Erfan kaç kaç kaç. Dikkat et Sefa. Vallahi yenecekler ha.
Erfan öldü.
Erfan hayır. İzin vermeyeceğim. Bu oyun daldı yalnız. Erfan dayan.
Ben öldüm onun yerine.
Benim oyun dalıyor ya. Ben onlara dalıyorum. Size dalıyorum. Oynayamıyorum. Çok oyun kasıyor. Erfan kaç. on ikiye on iki. Ölme sakın sakın. ikiye iki kalacağız. Erfan benim ölme sakın. Sefa ölme.
Ö ö hayır Erfan ölme. Ben öldüm nasıl? Abi kaybettik.
Oh. Ya kaybettik. Ben değişik bir karakter seçeceğim. Ben belli ki Sefa çift hesaplaşma oynayalım. Bunlar da iyi oynayamıyoruz. Ben bir de karakter değiştireceğim. Gold alacağım. Savaş, savaş topu oynayacağız şimdi. Keşke Jessie'yi seçseydim. İkili hayvan olurdu.
Diğer oynayışımızda seçersin. Arkadaşlar aslında biz bu kadar kötü oynamıyoruz. İnternete baksanıza görüyorsunuz siz de.
Veya görmüyorsunuzdur ama cidden çok kasıyor şu anda.
Ben de görüyorlar.
Ben de görmüyorlar. Ben de çok... O oyun ne oluyor? Ben oyuna bir şey anlamadım şu an.
Yürüyebiliyorsam ne olayım?
Ben yürüyemiyorum. Abi canım yedi yüz yirmi üç. Abi geberdim ya. Bu nasıl bir oyun? Bu oyunda çok şanssızız.
Hiçbirimiz şu anda gol atamadık. Abi bu nasıl oyun ya?
At ileri at.
Fırlatacağım boş boş şimdi.
Şuraya at. Önüne at.
Ana! Ya Brock! Ne oluyor, ben bir şey anlamadım bu oyunda. Arkadaşlar çok kasıyor. Tera.
Süper gücünü at.
Ya boş yere attım diyecektim de. Kendi kaleme gol atacaktım ya. Hiçbir şey anlamadım şu anda, biliyor musunuz oyunda?
Abi sekiz yüz canlık Tera'yı öldüremedim.
Ne oluyor bu oyunda? Ben... Abo hepimizin canı yedi yüz yirmi dört kaldı. Yok, kaybettik. Hamza gol attı. Arkadaşlar bu oyun çok kastı. Abi bir, beynim şu oldu, hiçbir şey göremiyorum. Aa, adam ismini Turbo Kod koymuş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye. Bye.